Niğde Ulukışla ilçesinde üç tır, kamyon ve otomobilin karıştığı zincirleme kazada iki kişi hayatını kaybetti. Kaza Ulukışla Pozantı Devlet Karayolu üzerinde meydana geldi. Ulukışla istikametinden Aksaray istikametine seyreden D K idaresindeki sıfır altı D A B sıfır elli üç plakalı kamyonla Aksaray istikametinden Ulukışla istikametine seyreden Z Y idaresindeki otuz bir V S altı yüz otuz dört plakalı tır kafa kafaya çarpıştı. Arkadan gelen iki tır ve otomobilde duramayarak kaza yapan araçlara çarptı. Kazanın ihbar edilmesinin ardından olay yerine jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaptıkları kontrolde kamyon sürücüsü D K ile tır sürücüsü Z Y'nin olay yerinde hayatını kaybettiğini belirledi. Kazanın ardından Ulukışla Pozantı Devlet Karayolu bir süre trafiğe kapanırken Niğde İl Emniyet Müdürü Adnan Özdemir ve Jandarma Alay Komutanı Albay Gürol Okyar'la birlikte olay yerine giden Niğde Valisi Cahit Çelik, olay yerinde incelemelerde bulunarak İl Emniyet Müdürü ve İl Jandarma Komutanı'ndan bilgi aldı.
Üç kamyonun karıştığı zincirleme trafik kazasında iki vatandaşımız hayatını kaybetti.